Bodrum'da, Yahşi'de Hamide ablamın yanına geldim ama önce bir görüntü ekrana gelsin. O günün son saatlerine doğru ki muhteşem deniz görüntüsü var ya. Önce o görüntüyü bir ekrana getirelim ben konuşurken, gelsin, gelsin, gelsin. O doğayı verelim. O pırıl pırıl sahili, insanların keşke burada olsaydım diyeceği o denizi bir verelim. Şimdi bana gelelim. Şimdi ben bu saate kadarki çekimlerimde şortla ve tişörtleydim. Ama değil Yahşi'nin, Bodrum'un, Türkiye'nin en güzel annelerinden birinin yanına geleceğim için hemen üstümü değiştirdim.
Teşekkür ederim.
Nasılsın? Benim Hamide annem, iyi misin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim. Ben geçen sene galiba biraz yorgundun. Bu sene seni maşallah çok iyi gördüm.
Evet, çok şükür. İyiyim, çok şükür.
Her gelen şöyle bir bakıyor rezervasyonu yaptırdıktan sonra. Hamide anneyi orada görünce tamam diyor. O buradaysa tamam. Gelmedi mi zaten ararlar seni neredesin diye.
Evet.
Hamide anne, balık dolabından başlayayım. Havada sıcak, çok soğutmayayım. Nelerim var balık?
Levreğimiz var, deniz levrekleri, barbunumuz var, fenerimiz var. Fenerin zepseli kavurması çok güzel olur. Trançamız var, tuzda güzel olur. Erişte barbunumuz var. Çok güzel olur tavası. Bu kaya barbunu erişte. Dülger, bu da kavurması güzel olur. Kemik üstü kavurması olur, zepseli ve sade. Granoz diyorlar, biz kaya levreği deriz. O da çok güzel olur.
Ama en levreğin de kralı odur ama.
Evet, en güzeli de odur.
Onu nasıl yiyeceğiz? İzmir usulü mü yiyeceğiz? İstanbul usulü mü yiyeceğiz?
Nasıl istersen onu yaparız.
Sen nasıl yiyorsan ben öyle, öyle merak ediyorum.
Vallahi levreğin filotosu da güzel olur, onun da kavurması da güzel olur. Deniz çupramız var.
Peki. Dolabımız her zaman taze balık.
Evet, her gün günlük geliyor. Her gün günlük tekneden alıp getiriyorlar.
Maşallah. Eskiden sen de gidermişsin balığa.
Oğlan giderdi. Ben gitmezdim. Oğlan gider, ben beklerdim iskelede.
Sen git. Beklerdin değil mi?
Evet, ben mutfaktadım, gidemezdim.
Peki sen en güzel hangi balığı yaparsın?
Vallahi her şeyi yaparım. Barbunu da çok güzel kızartırım.
Ama barbunu çok sevmezsin.
Sevmem.
Ben de en çok barbunu severim.
İşte barbun diye ben balıkları çok sevmem. Babam dalgıç olduğu için çok yedik eskiden çocukken.
O zaman daha da boldu değil mi?
Çok sevmem. E bu oldu.
Boldu tabii canım.
Yalıkavak'ta geriş altında biliyorsun.
Biraz sonra masada zaten oturacağız. Önce bahsedeceğiz. Ondan sonra da gerekeni yapacağız. Öyle bir dolap var ki meze dolabı. Bildiklerim var, bilmediklerim var, merak ettiklerim var. Başka yerde bulamayacaklarım var. Hamide anne, hepsinden anlar mısın yoksa senin özel mezelerin var mı?
Vallahi hepsini yaparız. Ama neyi çok seviyorlar? Kabak çiçeğini çok seviyorlar. Bizim buranın kabak çiçeği daha meşhur. Deniz ürünleri meşhur.
Favamız daha meşhurdur biliyorsun Bodrum'un.
Havayı nasıl seversin?
Biz gambilla favasını biz eski usul severiz. Soğan kavurmalı, tam tekmil.
Tam teknik.
Evet, tam tekmil.
Bol soğan, bol zeytinyağı, sonra bulamaç.
Evet, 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 evet.
Yapacaksın şöyle bir harmanlayacaksın. Doğru yiyormuşum demek ki.
Dereotu da koyarız üstüne, öyle de olur. Kavuruz da yaparız, öyle de olur.
Bodrum mezesi var mı?
Bodrum mezesi hepsi zaten otlar, Ege otlarından. Ot kavurması, patlıcan salatası,
Hepsi aynı. Ama şeyi masada anlatalım. Benim en sevdiğimi.
enginar kebabını gelecek.
Enginar kebabını onu masaya bırakalım.
Balık kebabı da isteyeceğim sana, balık kebabı, balık kebabı.
Ne isteyeceğim? Bak.
Patlıcana sarılmış balık kebabı.
Patlıcana mı?
Evet. Patlıcan kebabının üstünde balık var, fırına girecek gelecek, kaşarlı.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Onu masada görelim peki.
Evet, evet.
Ondan sonra bak.
Karides, kalamar, başka bilmiyorum. Ne hepsinden götürürse.
Bu ne?
Bu mücver, balık mücveri, bu balık kebabı, evet, balık kebabı.
Balığın mücveri. Laker de çok güzel duruyor.
Yekarda.
Laker de güzel duruyor.
Evet, evet.
Yine böyle Girit ezmesi güzel duruyor.
Girit ezmemiz var.
Bir közler.
Bizim köşem Spencer var böyle pancardan.
Bula bula bu kadar ürünün içinde pancarımı buldun spesiyel yapacak.
Ama çok güzel oluyor ama.
Nasıl yapıyorsun? Tarifini ver de evde deneyeyim.
<laughs> Bulguru da koyuyoruz, her şey koyuyoruz. Ya ben sonra söyleyeyim sana ne koyduklarımı masada.
Masada. O zaman şöyle çok fazla olmadan bir masa masada buluşalım Hamide anne.
Tamam, tamam.
Tamam. Az önce gerçekten dolapta hepsi çok güzel gözüküyordu ama tabii ara sıcakların dolapta biz pişmemiş çiğ halini ekrana getirdik. Şimdi bu manzarayla beraber masadaki ara sıcaklarda sunum haline gelince, pişirilince bambaşka bir boyut, boyut oldu Hamide anne ya.
E, öyle pişince güzel oluyor tabii.
Pişince çok güzel oldu.
Evet.
İşin kötü tarafı da tatlı tatlı rüzgarla beraber kokusu da gelmeye başlayınca
Evet, evet. Gelince yiyesi geliyor değil mi insanların?
e bir de güneşe de şöyle bakıyorum, kerahat vaktine de az kaldı.
Evet, evet.
Kerahat vakti gelince hepsinin zamanı gelmiş demektir.
Evet.
Şu masayı çok merak ediyorum. Bu tabağı daha doğrusu. Neler var bu tabakta?
Müj, müj, çıtır karides.
Şuradan başlayalım.
Yağda kızartıyoruz.
Bu jumbo mu?
Jumbo karides çıtır. Kabuğu soyulmuş.
Üzerine pişirirken de bir şeyler daha koyuyorsun ama buna.
Ama koyuyoruz tabii dışına.
Bunları da hayatta söyler misin? Söylemezsin. <laughs> İşte karides bak şimdi mücveri
Koyuyoruz. Mücver var. Balık simidi.
levrekli değil mi?
Evet. Ee,
Ama senin simit büyük. Ben başka yerlerde simitleri görüyorum.
evet, evet.
Kandil simidi gibi. Seninki Ankara simidinin yakın olmuş.
Bu patlıcan Rum böreği diyoruz buna ama içinde her çeşit peynir var patlıcanda.
Ya şu gerçekten patlıcanı, susamı.
İçinde her çeşit var. Yani peynirin her çeşidi var.
Aman Allah'ım ben bir şey söyleyeyim. Mesela ben bunu ilk defa görüyorum.
Rum böreği.
Rum böreğini ilk defa görüyorum.
Evet, evet.
Onun yanında bizim Girit ezmemiz var herhalde.
Girit ezmemiz var. Fesleğen soslu.
Yine beni benden alıyorsun. Bizim şunu da söyleyelim.
Levrek marin, hardallı.
Levrek marin.
Hardal soslu.
Şimdi kalamar yerli mi?
Yerli.
Fark ediyor mu?
Etmez mi? Etmez mi? İthal kalamar lastik gibi olur. Bu hamur gibi olur.
Peki.
Bir de bunun yoğurmasını bilirsek, öldürmesini bilirsek.
Bunu herkes bir merak eder, evde dener. Kimse de yapamaz biliyor musun?
Ama uğraşmalar lazım. Bir saat ovacaklar. Ovmasın pişmez.
Yok karbonat diyorlar, tuzlu bir şey, her şeyi söylüyorlar.
Zahmet lazım. Birazcık karbonat biz de koruz.
O olmazsa olmaz zaten.
Evet, biraz da şeker koruz. Biraz tuz ama çok güzel ovulması lazım.
Bir de kalamarın taze ve yerli kalamar olacak.
Tabii.
İşi bilen de ben derim ki her zaman kollarını yiyecek.
Tabii. En lezzetli yerimiz.
Bizim seninle, bizim damak zevklerimiz birbirine uyuyor Hamide anne.
Evet, evet.
O çok bahsettiği meşhur kabak çiğ dolması, yanında yine her gün kendi yaptığı sarması.
Evet. Sarmamız. Evet, evet.
Fava tam tekmil dedin ama favanın biraz soğanı az olmuş.
Az olmuş, az koymuşlar. Çok yemiyor herkes.
Neyse masayı masaya geçince onu tam tekmil biraz soğan, biraz daha zeytinyağı takviyesi yapalım ona.
<laughs> Tamam. Tamam, zeytinyağı gelir zaten masaya.
Öbürü patlıcanlı zaten.
Evet, patlıcan salatası, deniz börülcesi, köşem spenseri.
Şu köşem sipesiyeli pancar dedin, gerisini söylemiyorsun.
İçinde bulguru var, işte bir sürü baharatı var, cevizi var. Karıştırdık, bir çıkardık öyle biz onu. Pancarı doğradığımızda bunu çittik.
Aha, evet.
Aa,
Bak şimdi patlıcan deyince geldi.
evet, geldi.
Şimdi Allah aşkına bu bilinen eski bir mezemidir. Bu kimin aklına geldi? Patlıcanı alacaksın, üzerine kaşarlı sos, içine balık.
Evet, evet.
Bu kimin aklına geldi? Nasıl düşündü bunu ya?
Vallahi bununla bir böyle bir patlıcanın içine Rum böreği, eskiden patlıcan böreği de yapardım, içine kaşar koydum. O da güzel oldu. Bazılarını kaldırdım. Çok yedikleri zaman ara sıcağı balık yemiyorlar. Bazıları kaldırdık.
Ama bir de şu oluyor Hamide anne. Şimdi ben bakıyorum o kadar çok meze var ki. İnsanlar bu kadar meze yedikten sonra balığa yer kalmıyor.
E, yemesinler zaten. Meze yesinler, kalamar yesinler. Bir seferde geldiğinde balık salata yesinler. Hepsini bir arada yiyemezler.
Bir de ben hani şimdi tabii çekim yapıyoruz diye ben akşamları kendi vaktim geldiği zaman ben artık yaşlandığımı da oradan anladım. Sofraya oturduğum zaman az çeşitle başlamayı tercih ediyorum ki hiç hepsinin tadı birbirine karışmasın.
Haklısın.
Şimdi düşünsene başlıyorsun bak şimdi Girit ezmeden bir çatal aldın. Peşinden levrek marine aldın. Pat kalamara geçtin. Hepsi birbirine giriyor. İkisini gelecek. İkisiyle oturacaksın. Her şeyi de anlatamıyorum televizyonda.
Evet.
İkisiyle oturacaksın. Bitti mi? Öbürü sıcak sıcak gelecek.
Şimdi kısıtlı geldikleri için, her zaman da böyle mezeyi bulamadıkları için dört kişiye normal birer ikişer kaşık altından bununla biter.
Bitiyor. O da doğru.
Evet, her zaman gelip yiyemedikleri için hepsinden söylüyorlar.
Yine ne getirdin güzel kardeşim, kurban olayım. Yine ne geldi masaya?
Böyle fokur fokur tereyağında karides.
Karides.
Evet, kokusu zaten tereyağından önce geldi.
Evet. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yani gerçekten ben daha ne zaman program yapsam.
Evet. Bunu da hazır almıyoruz. Alıyoruz, soyup kendimiz yapıyoruz. Yani öyle donmuş değil. Alıyoruz, soyuyoruz, yapıyoruz.
Gündüz pek şey yapmıyorsun. Gündüz diyorsun herkes deniz keyfi yapsın.
Ama gündüz yenmez zaten, ağır gelir.
Şurada denizde vertigo var diyorsun. Kısmet olmadı daha değil mi? İki senedir deniz.
Kaç senedir hiç girmedim.
Sen girmiyorsun diye ben de girmiyorum. <laughs> Vallahi sen girmiyorsun diye ben de girmiyorum.
Vaktim olmuyor. Ondan sonra da ne bileyim üşeniyorsun herhalde.
Peki sana desem ki bak şimdi. Ama şey cevap, sen öyle cevap vermezsin zaten. Hepsi diye söylemezsin. Mutlaka denenmesi gereken üç zeytinyağlı.
Yemek için mi?
Evet geldin, mutlaka hangi üç zeytinyağlıyı deneyelim senden?
Vallahi şeyle sarmayı başta söylerim.
Çiçek sarma.
Evet.
Sonra
Cunda ezmesi her yerde yap, Cunda adasında yapıyorlar ama yapamıyorlar bunu. Bak.
peki bu üçünü mutlaka.
Evet.
Ara sıcaklardan tadına doyamazsın diyeceğin
Hepsi var da karides kalamar tabii önde gelir.
önde gelir.
Evet. Ba- balık kebabı da var, her şey var. Ama o daha çok önde gelen karides kalamar tabii.
Peki.
Bilinmişi.
Balık
Balık, balık barbun
senin favorin. Ama sen barbun sevmiyorum dedin demin.
ben sevmiyorum.
Sen ben senin sevdiğini soruyorum.
Bir şey söyleyeyim. Ben benim sevdiğim ne biliyor musun? Kara izmarit. O da hindi olmaz. Küçük kara izmarit.
Onu yağda çıtır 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 yiyeceksin.
Kızartacaksın, yiyeceksin kışın. Ben öyle çok balık sevmem. Bir kara izmarit.
Şimdi geçen sene Hamide anne bir cümle söyledi. Ben onunla bağlayacağım. Ben dedim ki en güzel ay hangisidir dedim. Ne demiştin?
otuz Ağustos. otuz Ağustos.
Sonrasında sormuştum. Ben Eylül'le Ekim'i sormuştum sana.
yirmi dokuz se, evet yirmi dokuz Ekim, bir de senin doğum günün.
Ekim demiştin. on beş Ekim demiştin.
<laughs> Evet.
Ama o senin hem güler yüzün Hamide anne, hem el lezzetin, hem de bu Atatürk sevgin seni bizim gözümüzde de ayrı bir yere koyuyor.
Evet. Senin doğum günün. Evet. Evet. Şimdi kendini sevmeyen kimseyi sevmez. Atatürk sevmeyen Türkiye'yi sevmez. Bu başta. Bu baştadır. Atatürk'ü sevmeyen Türkiye'yi sevmez.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Sağ ol.